Arkadaşlar bugün Almanya'nın başka bir şehri olan Heidelberg'e geldik. Heidelberg Almanya'nın en eski üniversitesine sahip. Heidelberg Üniversitesi 1300'lerden kalma. Heidelberg Almanya'nın en romantik şehri unvanını da elinde tutuyor. Heidelberg'i arkadaşım Sebastian ile birlikte gezeceğiz. Şehrin önemli sembollerinden biri olan köprüye geldik. Şuradan şehri ortadan ikiye yaran Neckar Nehri. Buradan da kaleyi görüyoruz. Şehrin meşhur kalelerinden birisi. Çanlar çalıyor sokakta. Was ist der Name dieser Kirche?
I don't know.
<laughs>
Central Church.
Arkadaşlar Sebastian bilmiyorum dedi. Ben baktım Heilig Geist Kirche. Şehrin merkezindeki kilisenin adı. Yolda şöyle uzanıyor. Çanlar çala çala yandaki kafeler. Sesi takip ede ede sizin için kiliseye kadar geldik. Yiğit kardeşim olsaydı burada çıldırırdı. Sever o böyle kiliseleri. Buradan bütün Kuşadalılar Derneklilere selam olsun. Şöyle de kilisenin yanında bir meydan var. Çanları çaldıra çaldıra sizin için güneşli bir Heidelberg gününde ara sokakları keşfediyoruz şu abim gibi. Arkadaşlar Heidelberg'e uygun bir içecek olsun dedim. Heidelberg'li Red Bull. Mahşerin 5 atlısı. Burada da bir Türk restoranı bulduk. Arkadaşım çok fancy dedi ama İskender 12 euro falanmış. Berlin'de falan da o fiyat. Arkadaşlar sizin için feniküler fiyatlarını sordum. Öğrenciler için 4,5 euro, yetişkinler için 9 euro. Sizi kaleye kadar götürüyor. Artı müzenin bahçesine, kalenin bahçesine de girebiliyorsun. Ama biz yürüyeceğiz. Şu tepeden. Buradan böyle eğer giderseniz kalenin bahçesine gidiş ücretsiz. Şöyle de bir manzara var ama giderken ananızı ağlıyor. Çok zor. Çıkana kadar ölüyorsunuz ama şöyle de bir manzara var tepeden.
It's elderflower.
And they try to hit the head.
When I was searching, they are probably Nazis.
Probably, yeah.
But especially
In Germany, after the war, a lot of Turkish guest workers came here, right?
Yeah, because of really good.
And they were not... Well, in third generation, yes. But still, certain families to the Turkish guest workers. And then now the Syrians to go inside there, to go all the way up there, you would reach basically the stairs that go up to the Wieblingen, the place where we took a swim, where I did swim.
Ha.
It was basically this way, right? It is on this side of the river. Buildings over there could be also already BASF.
Arkadaşlar şu anda da tam böyle kalenin en ihtişamlı, en güzel manzaralarından birinin olduğu tepeye geldik. Buradan kale ve şehir gözüküyor.
I could probably not maybe have the same values you have in Amazon, for example, right?
Arkadaşlar şehrin farklı bölgelerine kampüs dağılmış bir şekilde. Burası teoloji binası, din bilimleri fakültesi. Burası da yurtlarından birisi okulun. Hemen şehrin içinde böyle.
So there's my bicycle.
Sebo kankam bu binayı çok beğeniyormuş. Ben de sizin için çekeyim dedim. Geceleri de böyle, akşamları. Arkadaşlar gece çekebildik. Anca buraya gelebildik. Bura üniversite Straße var, yani üniversite caddesi. Burası üniversitenin ana binası ve üniversite müzesi var burada. Şöyle de binaları devam ediyor bu cadde boyunca. Böyle ortasında kafeler falan var. Arkadaşlar akşam sokaklar bayağı canlı. Bu kadar canlı olacağını beklemiyordum Heidelberg'in.